Genetik zeka, geleceğin teknolojisi. 2025 yılındayız ve teknoloji inanılmaz bir hızla ilerliyor. Bu hızlı değişimin en büyük örneklerinden biri de genetik zeka. Genetik zeka, insan DNA'sını analiz ederek hastalıkları tahmin etmek, ilaç geliştirmek ve hatta kişiselleştirilmiş sağlık hizmetleri sunmak için kullanılıyor. Bu teknoloji, sağlık sektörünün yanı sıra birçok farklı alanda da büyük bir potansiyele sahip. Genetik zeka, yeteneklerimizi, potansiyelimizi ve hatta risk profilimizi daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Genetik zeka, karmaşık algoritmalar kullanarak büyük veri setlerini analiz ediyor. Bu analizler sayesinde hastalıklara yatkınlığımızı, ilaçlara verdiğimiz tepkileri ve hatta potansiyel yeteneklerimizi bile ortaya çıkarabiliyoruz. 2025 itibarıyla genetik zeka, sadece sağlık sektöründe değil, eğitimden finansa kadar birçok alanda kullanılmaya başlandı. Genetik zeka, iş dünyasında da devrim yaratıyor. Artık şirketler, çalışan adaylarının genetik bilgilerini analiz ederek işe uygunluklarını daha doğru bir şekilde belirleyebiliyor. Bu da daha verimli bir iş gücü ve daha yüksek performans anlamına geliyor. Genetik zeka sayesinde yetenek yönetimi ve insan kaynakları süreçleri yeniden şekilleniyor. Şirketler artık çalışanlarının genetik yatkınlıklarına göre kişiselleştirilmiş eğitim programları ve kariyer planları oluşturabiliyor. Bu da çalışan memnuniyetini ve şirket bağlılığını artırıyor. Genetik zeka, kariyer planlaması ve girişimcilik alanında da yepyeni fırsatlar sunuyor. Kendi genetik bilgilerimizi analiz ederek yeteneklerimiz ve ilgi alanlarımız doğrultusunda daha bilinçli kariyer seçimleri yapabiliriz. Genetik zeka destekli girişimler de hızla artıyor. Kişiselleştirilmiş sağlık hizmetlerinden genetik danışmanlığa kadar birçok alanda yeni iş kolları ortaya çıkıyor. Bu da girişimciler için büyük bir potansiyel barındırıyor. Genetik zeka alanındaki hızlı gelişmeler yatırımcıların da dikkatini çekiyor. Birçok yatırımcı, geleceğin bu teknolojide olduğuna inanarak genetik zeka girişimlerine önemli yatırımlar yapıyor. Genetik zeka, geleceği şekillendirecek en önemli teknolojilerden biri. Sağlık, eğitim, iş dünyası ve daha birçok alanda hayatımızı derinden etkileyecek. Bu teknolojinin sunduğu fırsatları değerlendirmek ve etik kaygıları göz önünde bulundurarak ilerlemek hepimizin sorumluluğunda.